Kızıma bir şey yapma Kenan.
Yapacağım.
Yaptırmam. Ezel'e bir şey yapma.
Yapacağım.
Yaptırmam Kenan, yaptırmam.
İmkansız.
İlk defa görünce onu anladım. Yolun sonuna geldim. Sona gelince bir eyvallahla gideriz demiştim. Yok, bir buruk hoş geldinle edilirmiş veda. Hoş geldin evlat. Hoş geldin.
Konuşacak mı dayı?
Otur yeğen.
Gidip Kenan Birkan'a mı sorayım? Söylesene dayı ya, o adam kimdi? Benden bir şeyler saklamaktan sıkılmadın mı ya? Dayı.
İçerideki tavlamdı bu benim. Çok oyunlar oynadık.
Boş ver tavlayı. O adamın gözünde bildiğin ölüm var. Görmedin mi?
Gördüm. Gördüm.
Forget about here. It's a charade. The real deal, my dear man, is tonight. We hop on a plane to Bodrum. You meet some lovely girls, have a wonderful time, and you get to meet the minister. That's where the real deal is made. Tonight. So, for now, let's just play along. Evet. Tuvalet nerede burada? Teşekkür ederim. Yapmışsın yine bir yaramazlık.
Onu da mı duydun? Pes.
Göster bakayım. Of be oğlum.
Görecektin. Kimse kalmamış. Yardım mardım hak getire. Oradan kimse çıkamaz diye bağırıyorlar. Ben çıktım baba.
Otursana yeğen. Bir şey anlatıyoruz sana değil mi ha? Şimdi şu tavlayı koltuğumun altına alıp giderken dayı gene oyuna gidiyor derlerdi.
Gülbahar, Hepyek, hapis. İstediğim yere giderdim ha. İstediğim koğuşa girerdim.
Ben ne diyorum?
Benden izin almadan kimse bu tavlayı açamazdı.
Yine mi tavla?
Bu tavla çantamdı benim. Neler taşıdım bu tavlanın içinde ben. Ali Temel, Uğur, Selim. Müdür, oğullarının hepsi öldü dedi. İlk aklıma gelen, zor tuttum kendimi. Sormadım.
Neyi?
Torunum. Torunum iyi mi? Adaşım, Ramiz yaşıyor mu?
Peki. Ben ne duymak istiyorum?
Ben hiç gelmedim buraya. Görevdeydim. Seninle hiç buluşmadım. Seninle hiçbir zaman buluşmadım. Seni tanımıyorum.
Aferin.
Sen bir şey diyecek misin?
24 saat içinde Ramiz'in elinde ne varsa gidecek.
Sonra?
Ondan 24 saat sonra da tarih 8 Eylül. O gün artık senin günün. Koş koş, geç kaldık.
Oo.
Bizle geliyorsun.
Kaçınız benimle geliyor ha? Ha?
Torunun seni bekliyor.
Dede.
Dokunmamışsın yemeklere. Senin için yaptırdım hepsini. Bak sevdiğin yaprak sarmasından yaptırdım. Etlerin yağlarını aldırdım.
Soyun kurusun.
Hı, ben de onun için geldim zaten. İstiyorsan öldür diye. Bir daha.
Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün. Oğullarımı öldürdün.
Gitmeden önce bir düşün istersen Ramiz abi. Yalnız söz öldürür. İyi düşün. Ölsem bile neler yapabileceğimi düşün.
Sen ne biçim bir adam oldun? Sen ne yaptın Kenan, ne yaptın?
Enteresan. 30 yıl önce aynı soruyu ben sana sormuştum. O zaman ne demiştin bana? Omuzunu silktin şöyle. Yüreğimi dinledim. Yüreğimi dinledim. Şimdi de yüreğini dinleyeceksin mi Ramiz abi? İstersen öldür beni. Git yanına, sarıl torununa. Ama o zaman çocuk ölür. Sen de biliyorsun. Torununa kavuşursan onu öldürürsün. Beni öldürürsen onu öldürürsün. İkimizin de soyu aynı anda kurur. İyi olur.
Sen ne biçim adam oldun böyle? Ha? Seni ben mi böyle yaptım? Seni ben mi böyle yarattım şeytan? Şeytan!
Ya da onu ben yanıma alırım. Yaşar. Ama senden nefret ederek yaşar. Babasını senin öldürdüğünü düşünerek yaşar. Bir gün seni öldürmek için yaşar.
O benim torunum.
Aklını mı dinleyeceksin, yüreğini mi?
Yapamam.
Torunun yaşasın mı, ölsün mü? Dinle yüreğini.
Dede, babamı vurdular. Babamı vurdular.
Ramiz, Ramiz, adaşım. Babanı ben öldürdüm.
Ne yapacaksın?
Ne yapayım yeğen? Torunumu da ben mi öldüreyim?
Gerçekleri anlatalım dayı. Belki seni dinlemez, beni dinler. Dinletirim ben ona.
Gerçek birinin ettiği laf yeğen. Bu çocuğun gerçeği çocukluğundan beri Kenan'ın ettiği laf. Değişmez.
O 10 yaşındaki çocuk değil artık. O senin torunun değil artık.
Biliyorum.
Nasıl güdümlemiştir bu çocuğu? Nasıl yetiştirmiştir? Nasıl bir canavar yaratmıştır ondan?
Biliyorum. Böyle bir canavar. Cesaret madalyası, onur madalyası, tek başına günlerce savaşmış, ölümlerden dönmüş, arkadaşlarını kurtarmış Ezel.
Bu adam bildiğin kahraman.
Torunum bir canavar değil Ezel. Torunumun iyi bir yüreği var. Yüreğini dinlesin diye bekleyeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız Ezel.
Kenan da bunu istiyor zaten. Sen bir şey yapma istiyor.
Başka bir şey yapmayacaksın Ezel. Başka bir şey yapmayacaksın. Onunla karşı karşıya gelmeyeceksin. Artık ailemden kimse ölmeyecek. Anladın mı?
Hem senin başka işlerin var şimdi yeğen. Eyşan, duyduğuma göre Kenan senin kim olduğunu söylemiş ona.
Sen nereden biliyorsun dayı?
Daha ölmedik yeğen. Kulağımızı duvara dayayınca duyuyoruz bir şeyler. Şimdi Eyşan Kenan'ın yanına gidiyormuş. Ama önce çok sevdiği iki kişiyi ziyaret etmekteymiş.
Anlamadım sanma. Torunla gitmeyeyim diye oyalıyorsun beni.
İşe yaradı mı yeğen?
Yaradı. Alo Şebnem. Bana birini bulur musun? Şahin Gökmen. 2008'de terhis edilmiş bir er.